Cenab-ı Hak'tan af ve afiyet talep edin. Zira bir kimseye imani hususlarda yakin ihsan buyurulduktan sonra afiyetten daha hayırlı bir şey verilmemiştir. İslam dini, insanın dünyada da ahirette de huzur ve mutluluğunu esas alır. Emir, yasak ve tavsiyelerinin başlıca hedefi budur. Başka bazı din ve kültürlerde olduğu gibi, manevi kurtuluş için acı çekmeyi, dünyada sıkıntı ve sefalet içinde yaşamayı öngörmez. Yani Müslümanlıkta bir ceza ve acı çekme kültürü yoktur. İşte bu mübarek hadisi şerif, Cenab-ı Hak'tan ebedi kurtuluşa vesile olacak bağışlanmayı isterken, yanında dünyada ağız tadı ve iç huzuru istememizi de tavsiye buyuruyor. Yani dünya ve ahiret nimetini bir arada yan yana yüceltiyor. İmani hususlarda deruni bilgiyle erişilen kalp tatmininden, yani yakinden sonra en büyük nimet olarak huzur ve sağlığı zikrediyor. Elbette Müslümanın asıl hedefi ahirettir. Fakat bu asla sevincini körelten bir istek değildir. Günahlara kefaret olsun diye hastalık, sıkıntı, musibet istemek de doğru değildir. Dünya ve ahiret güzelliği bir arada iyidir. İkisini birden istemek, Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve keremine daha uygundur.